Merhaba arkadaşlar, Hilmican'ın Sihirbazlık derslerinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir sihirbazlığımız var. Kağıdın içindeki nesneyi yok edeceğiz. Bir kırmızı kaleme ihtiyacımız var ama kırmızı kalem olmasa da olur yani. Siz nasıl kalem varsa ondan da olur yani. Fark etmez kalem işte, anlayın ya. Bir şey kağıt böyle nasıl desem ödev defterinden koparabilirsiniz. Küçük bir de kağıt parçası, cisim de olabilir bir madeni para gibi. Şimdi kalemi cebimize koyuyoruz. Hokus pokus diyeceğiz çünkü o kalemimizde çok işimize yarayacak o kalem. Şimdi kalemimizi koyduk. Tamam Aleyna, tamam çek sen. İşine bak. Şimdi kalem kağıdımızı içine koyduk. Şöyle saçalım, saçını şöyle yapalım. Heh. Şimdi böyle koyduk. Buradan kapattık. Aleyna'cığım görünüyor mu? Aleyna. Şimdi arkasına şöyle arkasından katlıyoruz. Bunu da yani arka tarafa doğru. Bunu şimdi bir dakika. <laughs> Nerede lan kamera? Ha. Bunu şöyle katlıyoruz arkadan. Onu da şöyle katladık mı? Hemen şimdi kağıdımız burada. Kırmızı kalemimizi çıkartalım. Hokus pokus diyoruz. Açıyoruz kağıdımızı. Yok. Bunun sırrını Hilmican'la sihirbazlık dersleri 4'te öğrenebilirsin.